Çocuklar çocuklar merhaba, ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Aa Şirin Baba, iyiyiz vallahi, sen ne yapıyorsun? Ben yeni bir tane oyuncak aldım. Şirin Baba sen mi oyuncak aldın? Evet, yeni bir tane oyuncak aldım. Size göstereyim mi? Şirin Baba hiç işin gücün yok yani. Ha, bu yaşta oyuncakla oynanır mı? Otur evde biraz kitap oku ya. Bence pasta yapsın, bence bence. Oyuncakla oynamanın yaşı mı olurmuş canım? Hem kitap okurum hem pasta yaparım. Bir de oyuncakla oynarım. Aldığım oyuncağı size göstereyim mi, göstermeyeyim mi? Bak siz bilirsiniz ha. Tamam tamam Şirin Baba, göster göster. Merak ettim aslında, gösterebilirsin yani. Tamam, hazır mısınız? Geliyor. Şirin Baba da bu yaşta yaptığına bak ya. Bakın işte bu benim yeni oyuncağım. Nasıl, güzel mi? Aa Şirin Baba, ambulans bu. Evet, bu bir ambulans ama çok güzel bir ambulans. Sesleri var, ışıkları var. Harika bir şey yani.
Resmine bakın isterseniz.
Hakikaten bir resmine bakalım yani. Hmm, çok güzelmiş. Peki söyleyin bakalım. Yanımızda birisi rahatsızlanırsa, doktora gidemeyecek durumda olursa, acil bir ambulansa ihtiyacı olursa hangi numarayı aramamız gerekiyor?
Üç numaralı.
Hayır, ben biliyorum. Asıl ben biliyorum. Söyle o zaman neymiş? yüz on iki. Aferin size, bildiniz. yüz on iki Hızır acil. Bakın ambulansın üstünde de yazıyor. Aferin çocuklar, siz bu işi biliyorsunuz yani.
Evet.
Açsana hadi paketi. Şirin Baba aç da görelim.
Şimdi
Açıyorum hemen. Buradan kapağını açıyorum. İşte ambulansımın arkası gözüktü. İşte benim müthiş oyuncağım. Gördünüz mü? Ne kadar güzel.
çalıştıralım mı?
Çalıştıralım, çalıştıralım. Güzelmiş hakikaten Şirin Baba. Bakın buralarında lambaları var. Önünde farları var. Hatta üzerinde şurada yüz on iki acil ambulans numarası bile yazıyor. Çok güzel gerçekten. Bence de Şirin Baba güzelmiş yani. Hazır mısınız? Çalıştırınca gözlerinize inanamayacaksınız.
Allah! Kızlar yok çıktı.
Değil mi?
Çok eğlenceli.
Ya Şirin Baba bizim üstümüze üstümüze geliyor. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Kaçışına. Şirin Baba vallahi çok güzel oyuncakmış. Beğendim yani. Vallahi ben de çok beğendim. Evde canım sıkıldıkça bununla oynuyorum. Işıkları, sesi harika geldi bana. Ya Şirin Baba da bu yaşta hala oyuncakla oynuyor. İnanamıyorum yani. Kek yapmayı sevmiyorum. Kitap okumayı seviyorum. Ama oyuncaklarla oynamayı da seviyorum. Ben çok beğendim. Güle güle kullan Şirin Baba, güle güle kullan. Şirine nerede bu arada? Hiç bilmiyorum, görmedim kendisini. Acaba o da mı bir oyuncak aldı, ne yaptı? Hadi hadi beni tutmayın. Ben gidiyorum artık. Cici oyuncağımla evde oynayacağım. Şey Şirin Baba, ee, kemküm, hmm, ben de gelebilir miyim acaba? Ben de gelmek istiyorum, ben de gelmek istiyorum. Ee, hani oyuncakla oynamama kızıyordunuz, ne oldu? Gelelim gelelim, biz de gelelim, beraber oynayalım. Tamam peki, hadi gelin bakalım. Hep birlikte yeni oyuncağımla oynayalım. Çok eğlenceli gerçekten. Belki Şirin kız da gelir. Tamam tamam, kekimi de hep birlikte yeriz o zaman. Ay güzel arabam benim. Hadi gidelim o zaman. Gidelim de daha çok oynayalım. Ben gidiyorum. Hadi arkamdan gelin. Ay Şirin Baba dur, bizi bekle dur. Çabuk olun çabuk olun, gidiyor bu gidiyor. Ya Şirin Baba beklesene biraz ya. Ben kaçtım. Çabuk ol çabuk ol gel, Şirin Baba uzaklaştı bile. Hadi koş koş koş. Geldim geldim, çabuk koşuyorum koşuyorum. Ay çabuk çabuk çabuk, kaçıyor kaçıyor.
Allah! Kızlar yok.